İstanbul bugün deprem şokuyla sarsıldı. Merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6 bir gün... Tamam, tamam. tamam tamam sen seni öyle alalım biz Baba hadi buradayız bugün. Dünyada salgın alanı verildi Panik dalga dalga yayılırken. Üzücü ama korkutucu olmayan. Öğretmenim ben canlı ders var mı? Mal mı ne bu adam ya? Evet malım evet. Tuğba. Bunu ana Ne oluyor lan? Daha o da Tuğba. Koç alın. Alın ne? Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Allah bu. Masaya çık tepini istersen. Geri al. Geri al.